Dolar kuru inanılmaz e, hızlı yükseldi. Kurlar inanılmaz hızlı yükseldi. Evet. Türk lirası dünyada en hızlı değer kaybeden para oldu. Afganistan'ın parasından bile daha hızlı değer kaybettik. Bugün e, işte millet espri yapıyor. E, ne diyor? Yeni Gine bir parası varmış işte e, ayaklarında donları yok ama paraları bizden değerli falan diye gırgır geçilen.
Evet, evet. Yeni Gine Kinası galiba öyle bir şey.
Çin'e galiba öyle bir şey, evet. <laughs> İşte dolar yükselecek. Dolar ne kadar yükselirse Türkiye o kadar ihracat yapacak. Ne kadar ihracat yaparsa o kadar cari açık azalacak. Ee, iç piyasada da talep, yabancı mallar özellikle talep düşecek. Bu da cari açığı negatiften e, pozitife, cari fazlaya döndürecek ve Türkiye bu yolla zenginleşecek. Böyle bu, bunun tutma ihtimali var mı? Doları bilerek yükseltmenin bundan başka bir gayesi olabilir mi? Çünkü insanların kafasında türlü senaryo, türlü korku e, oluşuyor bir anlamda.
Evet. Doları satmalarına rağmen tutamayınca dikkat ederseniz ne dediler? Rekabetçi kur demeye başladılar. Döviz rezervini tükettikten sonra artık döviz satarak kuru kontrol etme imkanı elden kaçtıktan sonra dediler rekabetçi kur. Peki rekabetçi kur ne demek? Bunu önce bir analiz etmek gerekiyor. Şimdi rekabetçi kur demek kurun yükselmesiyle Türkiye'de iş gücünün ucuzlaması demek. Yani bugün Türkiye'de asgari ücret iki yüz iki yüz yirmi dolara falan düştü bugün asgari ücret.
E, Türk halkını fakirleşmesi demek aslında.
Çin'den daha düşük.
Evet. Ben dün bununla ilgili bir tablo koydum.
Yani büyüme modelini şöyle diyorlar. Biz
Bir tek Arnavutluğun üstündeyiz.
evet yani biz e, ki o istatistikler hep bir ay iki ay önceden gelir. Yani bu on iki seksenlik dolarla hesap ettiğinizde Arnavutluğun altına inmiş olabilir.
Belki Arnavutluğun altına girmiş olabiliriz.
Çünkü başka ülkenin istatistiği bir iki ay sonradan geldiği için. Ee, burada eğer bir modelden bahsedeceksek sonradan yapıp ettikleri başarısızlığa daha sonra bir model kılıfı geçirmeye çalışıyorlarsa bu model kılıfının işi, özü Türkiye'de işçiliği ucuzlatmaktır. Yani halkı fakirleştirerek daha çok ihracat yapmaktır.
Peki bu yürüyen bir model midir?
Ama
Olur mu? Örneği var mıdır? Bu, bu, çünkü baktığınız zaman e, olabilir gibi düşünüyor bazı insanlar.
yani bunun şöyle, eğer e, halk daha da fakirleşsin, satın alma gücü iyice düşsün derseniz belki ihracatı biraz daha artırabilirsiniz. Ancak ancak bizim toplam ekonomik büyümemizin kompozisyonunda iç tüketim ve iç yatırım çok ağır, ağırlığa sahiptir.
Var mı bunu yapan ülke? yüzde yetmiş civarındadır.
Dolayısıyla içeride vatandaşlarımız tüketmedikçe, içeride ekonomik çarklar dönmedikçe sadece yüksek ihracatla Türkiye ekonomisi çok sınırlı büyür. Yani asıl arzu ettiğimiz yüksek büyüme oranlarına asla asla ulaşamaz. Kaldı ki e, bu modelin yanlışlığı nereden belli aynı zamanda? Hemen şurada rakamlar o kadar açık ortada ki. Şimdi burada liyakat ve istişare dönemi diyoruz. Bu hangi dönem? Yani benim arkadaşlarımızla beraber ekonomi yönetiminde başında olduğumuz ama istişareyle hareket ettiğimiz dönem.
Yıllık ortalama dolar kuru artışı yüzde dört nokta bir.
Evet.
Yani dolar kuru sadece yüzde dört nokta bir artıyor ortalama.
Enflasyon altında artıyorsun.
Hangi dönem bu? Yani bizim ekonominin başında olduğumuz iki bin üç iki bin yedi ve iki bin on iki bin on beş. Yani toplam on bir yıllık süre. on bir yılın ortalaması. Kur sadece yüzde dört nokta bir artmış. Aynı dönemde ihracat yıllık ortalama yüzde on dört artmış. Hani diyorlar ya rekabetçi kur, rekabetçi kur diye. Ya kur yüzde dört artıyor, ihracat yüzde on dört artıyor ve on bir yılın ortalaması bu Fatih Bey. Şimdi ne olmuş? Taraflı Cumhurbaşkanı dönemi. Yıllık ortalama kur artışı yüzde yirmi dört, yıllık ortalama ihracat artışı yüzde altı.
Tam tersi dönmüş tablo.
Tam tersine. Yani yüksek kur illa ihracatı artacak diye bir kanun, bir, öyle bir kural yok.
Artırmaz.
Çünkü ihracatın artması asıl yatırımlı olur. Yatırım da güvenli olur yani.
Yüksek kur, yüksek kur halkı fakirleştirir ama ihracatı aynı oranda arttırmaz diyorsunuz.
Artırması sınırlı olur. Bir noktaya kadar.
Bir noktaya kadar.
Ama asıl büyük ihracat artışı ancak yeni yatırımlı olur.
Başkanlık sisteminin getirdiği zararlardan bahsediyorsunuz. Başkanlık sisteminden sonraki gidişatı vurguladınız ve oradan devam edebilirsiniz.
Evet. Evet. Yani bu başkanlık e, sistemiyle ilgili hemen iki tane daha size karşılaştırma göstereceğim. Şimdi bir, Türkiye'nin ortalama büyüme hızına bakıyoruz.
Evet.
Ortalama. Bu liyakat ve istişare dönemi.
iki bin iki iki bin on üç arasındaki on yıllık dönem.
Yani bizim ekonomi yönetiminin başında olduğumuz, arkadaşlarımızla beraber olduğumuz dönem. on bir yılın ortalaması yüzde yedi nokta üç, yani on bir boyunca ve bu geometrik ortalama. Yani yüzde yedi büyüyorsunuz, o bazın üzerine bir daha yüzde yedi, bir daha kat, katmerlere katmer.
Bir liraydı biliyorsunuz.
Yani bu öyle bir geometrik ortalama, yoksa basit ortalama alsak daha farklı. Ee, son dönem, taraflı Cumhurbaşkanı dönemi büyüme üç nokta altı. Yarı yarıya düşmüş. Performans ortada yani. Bir başka konu, bu da dolar cinsinden fert başına gelir. Dolar cinsinden. on bir yıl boyunca ortalama artış yüzde on iki nokta iki. Taraflı Cumhurbaşkanı dönemi eksi iki nokta dokuz. Fakirleşiyoruz. Bu sadece bu rakamlardan belli değil. Aynı zamanda tabii tabii.
Bu iki nokta dokuz devletin resmi rakamlarıyla.
Bu açıklanan rakamlar. Demin grafik gösterdim ya. Demin gösterdiğim grafiğin bu büyüme ortalaması.
Değil mi?
Yani şu kişi başına gelir, bunların tamamı e, TÜİK tarafından açıklanan rakamlar. Yani şu bizim yönetimde olduğumuz dönemin ortalamasını
Peki bu giderek bu üç bin altı yüzlük rakamlara geri döner mi? Böyle giderse.
yani e, Allah korusun. O çok büyük bir fakirleşme. Yani onu o yani kötü yönetimde ısrar olursa barındırılıyor tabii.
Peki o ihtimale barındırıyor mu?
Yani başta, program başında hani Bangladeş karşılaşması falan yaptık ya. Şimdi o ülkeler çok uzun süredir böyle yoksullukta gittiği için, öyle mi?
Yok, onu programdan önce yapmıştık. Programda söyleyebiliriz onu.
Hmm. Programdan önce mi Bangladeş meselesi? Tamam. Yani o ülkeler e, uzun süre zaten evet.
Bangladeş örneği vermiştiniz. Şeyden, e, ben size bu, bu ne kadar tutar dediğimde programa girmeden beş dakika önce onu söylemiştiniz.
Doğru. Yani o ülkeler uzunca bir süre zaten yoksul seyrettiği için her sene her sene milli gelirde küçük artışlar bile onları mutlu edebiliyor. Ama biz Türkiye olarak on iki on iki Tam rakam bilmiyorum da düşük yani.
Ama onların milli geliri bin dolar civarında. O, o civarlarda.
O civar muhtemelen. Biz on iki bin beş yüz doları gördük. O refahı bir kere yaşadık. Şimdi o refahı yaşadıktan sonra geri böyle sekiz bin dolara düşünce bunu buna milleti alıştırmak çok zor. Hani şimdi diyorlar ya rekabetçi kur. Rekabetçi kur demek rekabeti ucuz iş gücüyle sağlayacağım demek. Yani vatandaşın eline daha az para geçecek, iş gücünü ucuzlatacağım, öyle ihracat yapacağım. Şimdi bu Türkiye'de çalışmaz. Yazık olur. Bakın bizim e, kendi e, sosyal medya hesaplarımızın, YouTube kanallarımızın altına çok sayıda yorum yazılıyor. Çok. Geçen gençlerimizden birisi yazmış. Çok üzüldüm. Diyor ki sizin otuz yaşlarında şu anda, diyor ki sizin döneminizde diyor, sizin ekonominin başında olduğu dönemde diyor, bir ay mısır tarlasına çalıştım ve yevmiyelerin toplamıyla gittim en son model oyun konsolu aldım diyor. Şu anda bir doktorun bir aylık maaşıyla oyun konsolu alamazsın diyor.
Alamazsın.
Bir başka genç yazmış. Diyor ki sizin döneminizde diyor buzdolabını açtığım zaman diyor yerlere bir şeyler dökülürdü diyor bizim evde diyor. Yani buzdolabına sığmazdı aldığımız yiyecekler diyor. Şu anda diyor açıyorum diyor bizim evin buzdolabını diyor. İki raf yarım dolu ancak diyor. Çünkü alamıyoruz diyor. Ancak günlük ihtiyaç kadar alıp koyabiliyoruz diyor. Daha iki gün önce İstanbul'da şöyle akşam birkaç gençle bir araya geldik. Diyor ki bundan daha yedi sekiz sene önce diyor. Üniversite birdeyken diyor. Ben diyor K Y K burslarıyla beş altı aylık bursumu biriktirdim. on beş gün Avrupa'da tatil yaptım diyor. Bakın altı aylık K Y K bursu parasıyla on beş gün Avrupa'da tatil yapabiliyor. Şu anda mümkün mü öyle bir şey? Yani bunlar işte yok döviz kuruymuş, faizmiş falan, bunların tamamı Fatih Bey aldatmaca yani. Eğer bir teori varsa bunun arkasında teori, yani biz ülkeyi Bangladeş gibi yapacağız, Çin gibi yapacağız, İnsanları fakirleştireceğiz, fakirliğe razı edeceğiz ve ucuz iş gücüyle daha çok üreteceğiz, daha çok, yani öyle büyüme modeli batsın ya. Yazık yani. Yani bu ülkenin emeğini istismar ederek, alın terini istismar ederek daha çok ihracat yapacağız diyorsanız, hani sosyal devlet? Nerede? Yani bu sosyal devlet mi Allah aşkına? Yani ekonomi büyüsün ama bu büyümeden herkes istifade etsin.
Payını alsın.
Herkes payını alsın. Ekonomi insan için var.
Bu arada Bangladeş'in milli geliri bin iki yüz dolarmış.
Yani
Ee, şimdi iki bin altmış dolara çıkmış sekiz sene içerisinde.
evet. İşte bu ama nedir? Binden iki bine çıkınca yani evinde belki hiç buzdolabı yoktu mesela. Bir buzdolabı aldı. Ya da çamaşır makinesi yoktu evinde. Elinde yıkıyordu çamaşırı. Bir çamaşır makinesi alıp koydu ve çok mutlu oldu. Bizim öyle değil ki. Biz o iki bin, <laughs> iki bin sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç derken e, yani çok ciddi bir refah artışı yaşadık. Yani beyaz eşya almak mesele değildi.
Peki.
Hatırlayın o günler insanlar beyaz eşya çok rahat rahat alıyordu. Model değiştiriyordu. Televizyonun en son modelini alıyordu.
Yani cep telefonunu hemen değiştiriyordu insanlar.
İşte herkesin otomobili var diyordu. Şimdi otomobil bulamıyorsunuz.
E şimdi parayla otomobil, gerçi otomobilde bu şey de var, çip sorunu falan da var biliyorsun, o da var ama yine de yeni kurla çarpınca çok artıyor yani.
Çipten dolayı bulamıyorsunuz. <laughs> Evet. Ama fiyatlar müthiş arttı.
Çok çok artıyor. Yani her yeni kurla çarptığın zaman, yani daha Eylül başında döviz kuru sekiz otuzdu.
Çok arttı. Yani e, otomobil almak giderek hayal haline geldi.
Eylül'ün başında. İşte şu anda on iki nokta sekiz, yani yüzde elli.
Yüzde kırk mı? Yüzde elli.
yüzde elli yani tam işte sekiz otuza yüzde elli eklenirse on iki kırk beş ediyor. yüzde ellinin de üzerinde.
Yüzde elli.
Ve bu iki buçuk ayda oldu.
Yani o gün dolar alsaydık yüzde elli kârdaydık bugün yani.
Evet ve iki buçuk ayda bakın.
İki buçuk ay.
İki buçuk ayda. Ama bu dövizdeki artış A'dan Z'ye her şeye zam olarak yansıyor. Bugün çiftçimizin aldığı gübrenin fiyatı katlıya katlıya gidiyor.
Bugün bugün
Çiftçimizin aldığı tohum, ilaç fiyat katlıya katlıya gidiyor. Mazot fiyat katlıya katlıya gidiyor.
bugün yakıt aldım otomobile.
Yani
Ee, gözlerime inanamadım. dokuz lira
evet.
yirmi bir kuruş galiba.
Evet.
dokuz lira.
O dizel mi?
Yok, benzinli.
Benzin mi?
Dizele karşıyım.
Valla dün, dün şehir merkezinde ben bir benzinci gördüm İstanbul'da, Fatih'te. Ee, benzinin fiyatı sıfır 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 yazıyordu. Çünkü niye?
Sığmamış.
on lira olmuş.
Sığmamış.
Artık sığmıyor. Yani benzin istasyonlarına o fiyat e, göstergeleri, fiyat tabelaları hazırlanırken hiçbir zaman benzinin dokuz doksan dokuzu geçebileceği insanların aklına gelmiyormuş.
Üç haneye göre ayarlandığı için olmuyormuş. Düşünmemişler böyle olacağını. Aklına gelmemiş.
O zamanlar yapıldı o benzin istasyonları. O zamanlar kuruldu. Yani bu ülkede artık enflasyon tek hane diyordu insanlar. Şimdi enflasyon çift haneye kilitlendi ve inmiyor bakın.
Peki hiperenflasyon tehlikesi görüyor musunuz siz?
Ve üstelik bu hiperenflasyonun tabii tanımı çok farklı. Hiperenflasyon e, yani çok çok yüksek ve sürekli enflasyon olması gerekiyor. Venezuela'nın yaşadığı türden. Yani teknik olarak, yani teknik olarak şu andaki Türkiye'deki enflasyona hiperenflasyon dememiz doğru olmaz.
Bir ara İsrail yaşamıştı. Ha, şu anda değil ama ileriye dönük böyle bir tehlike var mı?
Yani yüksek enflasyon var, çift hane var. Ama yanlışta ısrarlı olursa olur tabii ki. Olur. Yani bu akıl dışı, bilim dışı politikalar, yani daha enflasyon düşmeden Merkez Bankası'na faiz düşürttürmek e, piyasanın bütün dengelerini bozabilir. Üstelik biliyorsunuz enflasyon diye baz alınan rakam da TÜİK'in enflasyonu.
Evet.
TÜİK'in. Gerçek enflasyon o değil ki.
Çok daha üstünde olduğu söyleniyor.
Yani yüzde on dokuza kim inanıyor Allah aşkına? Şimdi bağımsız bir bağımsız bir
E, mesela yeniden değerleme yüzde otuz altı nokta iki, enflasyon yüzde on dokuz. Nasıl oldu o iş?
o çünkü sanırım yeniden değerlendirmede de üfe baz alınıyor.
Müfebbes.
Üretici fiyat endeksi. Üretici fiyat endeksindeki artış da yüzde kırk altı falan.
Ama cezaları falan biz vereceğiz, harçları biz vereceğiz.
Ee, işte o matematiği öyle. Çünkü hiçbir zaman, yani bu, o da rekor bu arada. Yani üfe ile tüfe arasında bu kadar büyük fark rekor.
Son yirmi yılın rekoru.
Evet. Yani kırk altıya on dokuz demek yirmi yedi puan fark demek. Böyle bir şey hiç olmamıştı. Bu şu, şunu gösteriyor ama.
kırk altı ile otuz altı, otuz altı nokta iki. Yeniden otuz altı.
O şöyle üfe, yurt içi üfe <coughs> şu anda kırk altı.
Ha, üfe, pardon ben yeniden değerlemeyi söyledim.
Yurt içi üfe kırk altı. Yeniden değerleme sanırım bir ortalama alınarak hesap ediliyor. Onun bir tekniği var.
otuz altı nokta iki olarak açıkladı TÜİK.
Yani üfe,
Hükümet de aynen uyguladı onu. Daha doğrusu Cumhurbaşkanı da aynen uyguladı.
sanırım üfenin yıllık ortalaması, öyle bir onun hesap metodu var. Üfe yüksek olduğu için öyle çıkıyor. Yani üfe kırk altı, tüfe on dokuz. Niye?
Cumhurbaşkanlığının onu e, düşürme şeyi vardı, yetkisi vardı, düşürmedi. Aynen uyguladı.
Ee, çünkü bütçe açığı var.
Evet.
Yani e, mesela Ö T V gelirlerinde düşüş var.
O bütçe açığı olduğu için öyle hazır gelirlerden şey yapmaları çok zor. Ya da ya da ya da indirirse gidecek o aç, bütçe açığı kadar ilave borçlanacak.
E tabii akaryakıt Ö T V gelirlerinde düşüş var.
Ama ilave borçlanmada bu sefer hazinenin borçlanma faizini daha da artıracak.
O yüzden vergilere yüklenecekler yani.
Çünkü hazine daha çok e, başka çareleri yok şu anda.
Çaresi yok.